Evet arkadaşlar, ebibi kuşları bunlar. Geldi Kabe'ye geldi. Vallahi bunları görün arkadaşlar. Ebibi kuşları. Evet arkadaşlar, Kabe'ye geldiler. Vallahi ebibi kuşları geldi arkadaşlar. Tuhaf ediyorlar. Burayı, bunu kimse gör, gör, göremez. Gerçekten kimse göremez arkadaşlar. Bak ebibi kuşları, Allah'ın hikmeti bunlar. Allah'ın hikmeti. Aşağı indiler, aşağıda tuhafa girdiler. Gerçekten yani e, Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Aşağıda tuhaf ediyorlar. Aşağıda görüntülememiz zor. Ben en üst kattayım. Aha, aha işte arkadaşlar. Aha, ebibi kuşları. Büyüttüm o yüzden e, arkadaşlar. Arkadaşlar paylaşın. Gerçekten ebibi kuşları bunlar. Kabe bomboş, onlar geldi. Evet ağaçlıklar. İşte Allah'ım, Allah'ın hikmeti bunlar. Allah'ım vallahi ya ne biçim tuhaf ediyorlar bunlar ya. Kurban olduğum Allah'ım. Allah'ın hikmeti bunlar işte. Bunlar ebibi kuşları. Büyüttüğüm için böyle görünüyor. Tuhaf ediyorlar. Bunu kimse gösteremez yani. Gerçekten o da tesadüf yani. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Allah'ım. Arkadaşlar gerçekten paylaşın görsün. Bütün dünya görsün bunu. Ebebi kuşları geldi. Gerçekten Kabe kapandığı için ebebi kuşları geldi. Gerçekten yani. İştecikler. Tuhaf ediyorlar. Gerçekten tuhaf ediyorlar.
Aşağı indiler. Aşağıda tavaf ediyorlar. Gerçekten yani. İşte evet. Evet. Gerçekten paylaşın arkadaşlar. Aşağıda şu an kuşlar. Ha. Allah'ın hikmeti bunlar işte. Allah'ım ya Rabbim. Nasıl Kabe'ye kendilerini atıyorlar ya. Gerçekten paylaşın arkadaşlar. Gerçekten ebabil kuşları Kabe'de tavaf ediyorlar. Gerçekten yani paylaşın. Allah'ın hikmeti bu yani. Gerçekten. Aşağıdalar şu an yani. Ben fazla yaklaşamıyorum. Polisler şey yapar diye yani. Evet iştecikler. Evet. Ha iştecikler. Ebabil kuşları. Tuhaf ettiler. Gidiyorlar. Herhalde gidecek. Yok. Arkadaşlar gerçekten Allah'ım evet. Evet gidiyorlar. Tuhaf ettiler. Yok daha ediyorlar. Arkadaşlar gerçekten paylaşın. Gerçekten yani. Allah'ım ya Rabbim. Vallahi kurban olduğum Allah'ım ya. Evet yine indiler. Tam Kabe'ye kendilerini vuruyorlar. Yani bunu gerçekten kurban olduğum Allah'ım, bu ne biçim bir şey ya. Gerçekten bu ne biçim bir şey ya. Bu mucize yani, bu mucizeyi görün arkadaşlar. Bak şu an aşağıdalar. Ben yaklaşamıyorum. Polisler sıkıntı olur diye. Aha işte çıktılar. Paylaşın arkadaşlar. Gerçekten bunu herkes görsün. Dünya görsün ki gerçekten yani. Allah'ım ya Rabbim. Ebabil kuşları bunlar işte.
Evet. İştecikler arkadaşlar. Tuhaf ediyorlar. Gerçekten ah. Kurban oldum Allah'ım ya. Allah'ın hikmeti işte bunlar. Kabe kapalı şu an. Hiçbir insan yok. Hiçbir katta. Ben işçi olduğum için buradayım yani. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Bugün ortaya çıktı bunlar. Evet gidiyorlar. Herhalde gidiyorlar, bilmiyorum da. Yo, geliyorlar yine. Kabe'yi boş bırakmazlar. Abo ne biçim vuruyorlar kendilerini Kabe'ye. Yine aşağı indiler. Gerçekten paylaşın arkadaşlar. Gerçekten bu güzelliği herkes görsün. Bunlar ebabil kuşları. Aşağıdalar yani şu an. Bunu bizim sayfadan başka kimse görüntülemiyor. Mekke, Medine, Ümre sayfasından başka kimse görüntüleyemiyor. Benden başka yani gerçekten. O da size has. Bizim sayfamızda karşıya geçtiler. O da güzel insanlara has. Nasibi olan izliyor zaten. Gerçekten nasibi olan izliyor. Evet işte oradalar bak. Vallahi nasibi olan izliyor arkadaşlar. Abo gerçekten ne biçimmiş, kurban oldum Allah'ım hikmeti bunlar ya. Arkadaşlar bunlar Mekke, Medine, Ümre grubuna has insanlar için, güzel insanlar için gerçekten e, Gökhan hocamızın, e, Gökhan Dilek hocamızın sayfasında yapıyorum bu yayını. Vakit ve Azim Turizm'in sayfasında. Evet, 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 Allah'ım Allah'ım. Yorumlara hiç bakamıyorum çünkü. Allah'ım ya Rabbim, hikmet bu, hikmet. Bakalım üç dört gün sonra daha çok gelir herhalde, öyle tahmin ediyorum. Belki haftaya, yani yarın daha çoklaşır, öbür gün daha çoklaşır. Vallahi tuhaf ediyorlar ya, şu işe bak ya, Allah'ın hikmetine bak ya.